www.harunyahya.org.
Rabbimizin adı Allah'tır. Allah, Kur'an'da inkar edenlerin sürekli olarak insanları Allah'a iman etmekten, onun yoluna uymaktan ve onu anmaktan uzaklaştırmak için çeşitli yollara başvuracaklarını ve bunun için tüm imkanlarını seferber edeceklerini haber vermiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gerçek şu ki, inkar edenler, insanları Allah'ın yolundan engellemek için mallarını harcarlar. Bundan böyle de harcayacaklar. Sonra bu onlara yürek acısı olacaktır. Sonra bozguna uğrayacaklardır. Enfal Suresi 36. Bu aleyhteki çaba kimi zaman açık yöntem ve metotlarla yürütülürken, kimi zaman da gizli taktikler uygulanabilir. Ama hedef her zaman aynıdır. Allah'ın adının anılmasını engellemek, bu yolla insanları din ahlakından uzaklaştırmak. Son zamanlarda dünyanın farklı ülkelerinde aynı anda ortaya çıkan çeşitli akımlar da bu açıdan dikkat çekicidir. Evreni var eden kozmik bir güç, bir enerji, tasarımcı gibi muğlak ifadelerden bahseden ama her şeyin tek yaratıcısı olan Yüce Allah'ın adını anmaktan ısrarla kaçınan bu dünya görüşlerinin batıl bir amaca hizmet ettikleri açıktır. Bu yolla insanlardaki manevi arayışı yanlış yerlere yönlendirmek ve insanların hak dini yaşamalarını engellemek isteniyor olabilir. Aslında bu bir tür Hristiyanlık, Yahudilik ve Müslümanlık karışımı suni din oluşturma projesidir. Bu suni dine göre insanlar evreni var eden bir gücün varlığını kabul edecek, ancak bu gücün ne olduğu muğlak olacak, Allah'ı tenzih ederiz. Allah'ın adını anmayacak, Allah'ın yüce sıfatlarını gereği gibi öğrenip takdir etmeyecek, onun tüm kainatın yaratıcısı ve tek sahibi olduğu gerçeğini göz ardı edecek ve böylece Rabbimizin insanlara bildirdiği dinin hükümlerini de yaşamalarına gerek kalmayacaktır. Bunun din ahlakına karşı son derece tehlikeli bir hareket olduğu açıktır. İşte bu nedenledir ki samimi olarak iman edenlerin Allah'ı açıkça anmaktan, Yüce Allah'ın tüm kainatı yoktan yarattığını açıkça söylemekten kaçınan, bunun yerine tasarımcı, kozmik güç, enerji gibi birçok kafa karıştırıcı ve dolaylı ifadelere sığınan akımlara karşı dikkatli olmaları gerekir. Samimi olarak iman edenler için Allah'ın adını anmak, onun şanını yüceltmek heyecan ve şevk verici, coşkuyla ve sevgiyle yapılan büyük bir ibadettir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım.
O Allah ki yaratandır. En güzel biçimde kusursuzca var edendir. Şekil ve suret verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanların tümü O'nu tesbih etmektedir. O, aziz, hakimdir. Haşr suresi 24 ayetinde de bildirildiği gibi her şeyi yoktan yaratan ve kusursuzca var edenin Yüce Allah olduğuna iman edenlerin Rabbimizi en güzel isimleriyle anmaktan şeref duymaları gerekir. Müslüman Allah'ın adını coşkuyla anar. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gerçekten sizin Rabbiniz 6 günde gökleri ve yeri yaratan, sonra arşa istiva eden Allah'tır. Araf suresi 54 ayetinde de buyurulduğu gibi bizim Rabbimiz Yüce Allah'tır. Her şeyin yaratıcısıdır. Her şey üzerinde vekildir. Göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin tek sahibidir. Ondan başka ilah yoktur. Ayetlerde ise Rabbimiz olan Allah'ın üstün ve yüce olduğu şöyle bildirilmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İşte sizin Rabbiniz Allah budur. Alemlerin Rabbi Allah ne yücedir. O, hay, diri olandır. Ondan başka ilah yoktur. Öyleyse dini yalnızca kendisine halis kılanlar olarak ona dua edin. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Mümin Suresi 64-65. İman edenlerin yaşamları boyunca üzerlerindeki yükümlülüklerinden biri de tebliğ yapmak, yani Allah'ın varlığını ve birliğini tüm insanlara anlatmak, onları hak dine davet etmek, iyiliği emredip kötülükten men etmektir. Bu şerefli sorumluluğu yerine getirirken Müslümanların izlemesi gereken yolun ne olduğu ise Kur'an'da ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında açıkça görülmektedir. Müslüman her zaman olduğu gibi tebliğde de samimi ve halis olmalı, hidayeti verecek olanın Yüce Allah olduğunu unutmamalıdır. Allah'ın adını anmadan Allah'ın varlığını ve birliğini anlatmanın mümkün olmayacağı ise açıktır. Müslümanlar Allah'ın varlığını Rabbimizin Kur'an'da kendi üstün sıfatlarını bildirdiği şekilde ve üslupla anlatmalıdırlar. Rabbimizin yüce sıfatları Kur'an'da şöyle bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah, ondan başka ilah yoktur. Diridir, kaimdir. Onu uyuklama ve uyku tutmaz. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. İzni olmaksızın O'nun katında şefaatte bulunacak kimdir? O, önlerindekini ve arkalarındakini bilir. Onlar ise dilediği kadarının dışında O'nun ilminden hiçbir şeyi kavrayıp kuşatamazlar. O'nun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. Onların korunması ona güç gelmez. O pek yücedir, pek büyüktür.
Bakara Suresi 255. Allah'ın varlığını ve birliğini anlatan bir Müslümanda görülmesi gereken bir diğer özellik de coşkulu, tutkulu, içli ve derin Allah sevgisidir. Bir ayette iman edenlerin en çok Allah'ı sevdikleri şöyle bildirmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İnsanlar içinde Allah'tan başkasını eş ve ortak tutanlar vardır ki onlar bunları Allah'ı sever gibi severler. İman edenlerin ise Allah'a olan sevgileri daha güçlüdür. Bakara Suresi 165. Tüm bunlara rağmen Allah'ın adını anmaktan kaçınan, çeşitli muğlak ifadelerle kendini ve çevrelerindekini aldatan, üstelik bunu din adına yaptığını zanneden zihniyetin büyük bir yanılgı içinde olduğu bellidir. Bu gerçeği göz ardı etmenin veya bu gerçekten kaçmaya çalışmanın bir faydası yoktur. Kur'an'da bu zihniyete sahip kişiler şöyle uyarılmışlardır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İşte bu sizin Rabbiniz Allah'tır. Her şeyin yaratıcısıdır. Ondan başka ilah yoktur. Öyleyse nasıl olur da çevriliyorsunuz? Mümin Suresi 62.